Kütahya'da taksiciler öyle bir şey yaptı ki, Kütahya'da taksiciler hiç kimsenin aklına gelmeyecek kavgalı yöntemle polis teşkilatının gününü kutladı. Peki hiç kimsenin aklına gelmeyecek yöntem neydi? Tamamını sonuna kadar izleyiniz, duymayan kalmasın, paylaşınız. Taksici esnafı alkollü bir şahsın kaza yaptığını ve kavga çıkardığı ihbarında bulundu. İhbardan sonra olay yerine gelen polis yapılan sürprizden dolayı kısa bir şaşkınlık yaşadı. Polis haftası nedeniyle Kütahya'da Konak taksi esnafı ihbar yerine gelen polisin gününü baklava tatlısı ikram ederek kutladı. Polis ekipleri bu güzel sürpriz yaptıkları taksici esnafına teşekkür etti. Taksici esnafı, Kütahya'da halkın ve bizlerin güvenliğini sağlayan polisimizin haftasını gününü kutlamak için sürpriz baklavalı kutlayalım dedik ve kutladık dedi.
Bugün Konak Taksi olarak, Konak Taksi'deki arkadaşlar olarak Türk Polis Haftası'nı kutlamak için bir sürpriz yaptık arkadaşlara. Güzel bir sürpriz yaptık. Tatlı ikram ettik arkadaşlarımıza. Konak Taksi olarak tüm teşkilatın günü kutlu olsun inşallah. Amin.